Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete. Bu evde senle her köşesinde, ne yerdeyim ne gökte.
Kahveniz. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Aşkım içsene kahveni.
Anlayamadım ben.
Şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Aşkım hafta sonu Uludağ'a gidelim.
Kanka evde yemek var mı?
Yok kanka, dışarıdan söyle.
Tamam kanka, bir dakika.
Kanka evde yemek var mı?
Gerizekalı.
Kıyafetini çıkan uzun.
İyi de sadece boğaz ağrısı için gelmiştim.
6 sene boşuna mı?
Keşke rahmetli Ali abi de görseydi lan bugünleri.
Belki bir yerlerden izliyordur be kanka.
Mobese kamerası mı oğlum? Adam öldü.
Ahmet abi çay içer misin?
Zaman zaman.
Şimdi içer misin?
Sanmam. Şaka la şaka, hadi ver.
Bakın beyler, ben film falan izlemeyeceğim. Yatağa geçiyorum, sakın beni uyandırmayın. Tamam.
Tamam. Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Çık. İzle lan filmi, izle.
Faturanıza yansıyacak bir paket
Avans verildi, 20 kuruşumuz vardı.
İlk paket 4 GB. 5 lira 20 kuruş aldığınızda ayın 15'inde ödersiniz.
Peki 20 kuruşa kaç gram geliyor internet paketi?
Gram şeklinde vermiyoruz efendim paketleri.
Girme lan, girme.
Tamam tamam tamam, girmiyoruz.
Sokacağım yapacağınız inşallah. Muzaffer gel gel, vallahi yok kimse yok.
Hamdi abi slow motion çekiyorum.
Ya kim dökmüş üstüne, nasıl çekim
Ya slow motion'u çekiyorum. Ya akıtırken slow motion çekiyorum.
Ya döktün mü?
Ya dökmedim de al ya.
Şş baba, para versene ya, dışarı çıkacağım.
Kapının arkasında patlı getir.
Adamsın baba be. Al baba, getirdim.
Ver. Şimdi sen para çalarsın.
Ya baba para versene.
Ya canımı sıkmayın.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
Beklettiğiniz için özür dileriz.
Allah Allah.
Merhabalar, ben Faruk. Nasıl yardımcı olabilirim? Bir saniye. Bekleyin bir saniye. Bu sinirlenmeyin diye bu müzik. Bekleyin.
Geçen şantiyede ben kamyonu sürüyordum. Leonardo da Vinci. O ne lan? Oha çok iyiymiş. Aynen.
Yok. Dışarı çıkamam. Kesinlikle olmaz. Yemek bile yemem. 7 gündür tuvalete gitmedim. Ha? Sınav haftasındayım. Çok üzülüyorum. Bu tayfa öyle mi?
Ne yaptın sen?
Verdim lan, 2,5'a verdim.
İyi vermişsin abi.
Çok iyi gitti.
Abi bunlar önden tadımlık.
O ne lan?
İkram abi.
Oğlum 1 kilo ikram mı olur? Ben sana bunu geçen de anlattım müşterinin yanında. Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol abi.
Sen anlamıyor musun lan? Geç içeri. Geç içeri. Afiyet olsun. Kaç defa dedim? Kaç defa dedim?
Aç hadi teyzemleri görelim aç.
Anne bağlanıyor işte, açılacak, dur.
Alo, görüyor musunuz o?
Merhaba teyze, nasılsınız?
İyi vallahi, doğru.
Ne oldu anne, niye ağlıyorsun?
Karışma sen. Allah. Teyze sen niye ağlıyorsun?
Söyle sen de bize de gelsinler, söyle gel bize gelin.
Güç sizinle olsun, selamünaleyküm. Neredesin lan sen? Dışarıdaydım, ne oldu ki? Yine kılıçla oynuyordun değil mi lan? Evet, ne var? Kaç kere dedim lan sen oynama diye. Sana ne? Jedi olacağım ben gidip. Jedi oldu, o kılıcı bir tarafına soksunlar. Güç sana soksun baba, ömrümü yedin ya.
Aslan gibi çocuklarsınız ya, eve iyi bakarsınız siz. Kirayı geciktirmeyin yeter. He, duvarlar sararmış. Bu ne oğlum? O vardı zaten Mehmet amca. Eve roket mi atıyorsunuz oğlum, bu ne ya? Valla bütün sene makarna yedik, ne roketi. Nasıl vereyim depozitoyu oğlum ben size şimdi?
Gel gel ağzıma gir gel. Ne gel.
Metin indi geliyor Metin.
Bas bas bas.
Metin kırmızı yanıyor, nereye basayım?
Sen kurban olayım bas bokuyu bas geç lan geç, kırmızı yası parasını ben vereceğim. La bas gelin lan. Alaz neydir?